Ne çiçeği ne böceği ya, uyku. Bak makyajımı yaptım ama pijamam üstümde. <laughs> Kalkamıyorum diye. Kalkamadım yala. Ne bugün günlerden?
Bak bu soruyu tam 40 yıllık evli bir adama sor, tamam mı? Yine ne istiyor bu karı ya? Diye kalır. Çözümlemek çok farklı bir olay. Yani bunlar çok fazla. Basit şeyler istiyor. Küçük şeylerle mutlu olabiliyorlar. Ama sürekli değişiyor ne istediği.
Ay ben iyice geri zekalı oldum ya. Üf, ne çok düşünüyorsun. Bok ister bok. Sevin mor. İlgi gösterin. Böyle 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 sevin onlar. Çiçek alın çiçek. Sigaram bitti ya. Postu çekerken sigaram bitti.
Sokakta hanımefendi, mutfakta aşçı değildir kadın. Kadın insandır. Kadın ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir robot da değildir. Kadın annedir. Kadın çocuktur. Kadın yardır. Kadın handır. Kadın bu ülkede alfabedeki en sessiz harftir ve anlaşılmak ister.
İpek, İpek, İpek.
Ne var ulan yeter ne var ne?
Tamam ne kızıyor lan? Ciddi bir şey soracağım. Kadınlar ne ister? Biz ne istiyoruz? Bana kızma ama. Bana kızıyorsun.
Sana kızmıyorum. Sevgi, saygı ve ilgi.
Tamam ne ister kadınlar sen de söyle.
Bir dal erik.
Biz kimiz? Kadınız! Ne istiyoruz? Komşular belamı sikecek. Sana ne be? O da sevgilim yanında değil. Bağırırım. Ev benim, koltuk benim, ses benim. Neyse. Çiçek isteriz çiçek, sevgi.
Kadınlar ne mi ister? Çok basit bir örnek vereceğim ama öncelikle kendi hayatlarında güzel bir kariyer, sahip olmak istediği küçük fındık minnak bir araba. Her şeyden sonra adam gibi bir adam ister. Genelde iki çocuk ister ve mutlu olmak ister. Kadınlar en çok mutlu olmak ister. Sen bir kadını mutlu edebiliyorsan gerisi teferruattır.
Ece çabuk söyle, kadınlar ne ister?
Ne ister para?
<laughs> Allah kahretsin. Bütün hepiniz aynı, bütün kadınlar aynı. Arkadaşlar lanet olsun, bütün kadınlara buradan lanet okuyorum. Ben ne İstiklal'in ortasında buluşup bir dakika saygı duruşunda bulunacak bütün herkesi şu an Taksim'e bekliyorum.
Şimdi beni dinleyin. Freud mutluluk dediğimiz şey. Birinci sayfa dördüncü madde. Asla cevaplanamamış ve kadın ruhunu araştırmaya verdiğim 30 yıla rağmen benim de cevabını bulamadığım o büyük soru şudur. Kadınlar ne ister? Ya Freud bulamamış. Siz kim bulacaksınız yani?
Ne istiyorsun? Ondan bende yok. Sıradaki gelsin.
Kadınların ne istediğini gerçekten anlayabilseydik büyük ihtimalle şu anda bir kadınla beraber olabilirdik. Yok ya, senin istediğinden biraz daha fazlasını istiyorlar işte. Aslında sadece hepsi mutlu olmak istiyor bence.
Bir kadın tabii ki de tek taş pırlanta ister. Bir kadın tabii ki de yat ister, kat ister, araba ister. Yani bir kadın, şaka bir yana, bir kadın gerçekten güvenilmek, gerçekten sevilmek ister. Abi siz var ya çok abartıyorsunuz bazı şeyleri ya. Güvendireceksin, seveceksin.
Vallahi kadınlar her şeyi ister, dünyayı ister. 3 al 5 ister, çay al kahve ister, döner al kebap ister yani. Ha, tabii istisnalar bulunabilir tabii ki de, kusura bakmayın ama doğasından dolayı kadınlar hep ister.
Evet, biz kadınlar ilgi isteriz, sevilmek isteriz. Ama bazen de ne istediğimizi kendimiz de bilmeyiz. Mesela bir erkeğin değişmesini isteriz. Değiştirmek için çabalarız. Sonra değişince de sen çok değiştin, seni anlayamıyorum deriz.
<coughs> Kendi ırkım diye demiyorum. Irk değildi o, başka bir şey. Neydi o? Hem cinsim diye demiyorum. Irk ne amına? Köpek miyiz biz? Kangal mıyız? Kangal. İyice rezil olduk.
Sil sil sil.
Kadınlar her şeyi ister. Yeter ki sen kandırmayı bil. Gönül almayı bil. Kadınlar bir şey istediğinde onu yapamayacağını anlasın yeter. Kadınlar zaten anlayışlı bir varlık. Sadece çok şey isterler. Sen de kandırmayı bileceksin, bu kadar. Teşekkürler.
Sadece 15 saniye var burada. Farkındasın değil mi?
Kadın aşk ister ya. Elinizde varsa bir tutam verin. Yoksa da eğer hiç hayatına girmeyin. Eğer siz ona sevgi verirseniz, eğer siz ona aşk verirseniz size bir ömür, yeni bir hayat verir. Bu gerçekten böyle. Aman öyle işte.
Kadınlar ne ister? 100 adet kadına sorduk. 9618 tane cevap aldık.
Ulan Allah aşkına şuraya düzgün bir şeyler yapın da yazın da söyleyin de biz de bilek. Bak çok ciddiyim. Bu konu hakkında çoğu insan bilgisiz, bilmiyoruz ya. Bak kesin hepsine bakacağım, hepsine bakacağım, tek tek izleyeceğim. Bugün buna cevap bulacağız abi. Bulacağız. Git çekirdek al gel.